Bye, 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 bye.
Hepinize merhaba arkadaşlar, yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte Car Parking'de gerçek paralı olan araçları nasıl ücretsiz alabiliriz bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, hiç lafı uzatmadan nasıl arabaları alabiliriz, neler yapmamız gerekiyor hemen onlara geçelim. Arkadaşlar videoyu böldüğüm için çok özür diliyorum. Bunu söylemek zorundaydım. Arkadaşlar TikTok hesabı oluşturdum. TikTok hesabımızda şöyle bir şeyler yapmayı planlıyoruz. 1000 takipçi ulaştıktan sonra biliyorsunuz canlı yayın açıyoruz. Canlı yayınlarda sizlere ücretsiz arabalar dağıtarak veya da drift araçları olsun, drag araçları olsun, çizimler falan olsun. Bunları sizlere ücretsiz olarak veya da daha çok değerli araçları jeton karşılığında sizlere vermek istiyoruz. Böyle bir şey yapmayı planlıyoruz. Takip ederseniz 1000 takipçi olalım. Böyle bir şeyler planlıyoruz arkadaşlar. Hepinizi TikTok hesabımıza bekliyoruz. İyi seyirler, iyi keyifler diliyoruz. Şimdi gençler, öncelikle yeni araç alma kısmından BMW X5 var. Onu alacağız. O galiba 84. sıradaydı. 83 mü 84 müydü neydi? İleri gelelim. Ben zaten arabada göstereceğim şimdi. Evet bu. Bu arabaya geliyoruz, tamam mı? Bu arabadayken Game Guardian'ı açıyoruz gençler. Game Guardian hile uygulamamızı açıyoruz. Çıkan işlemler sırasından oyunumuzu seçiyoruz. Car Parking. Sonra bellek aralıklarını seçe geldikten sonra sadece XA. XA kodu yap. Bunu açıyoruz, kaydediyoruz ve arama yerine geliyoruz. Bu arada arkada araba seçili, bakın sakın ha değiştirmeyin. Sonra arama yerine 134 yazıyoruz. The World'da yeni arama diyoruz. Evet, bulduğu gibi burada başka hiçbir şey ellemeden direkt şu şekil yapacağız. Üçüncü sıradan hepsini değiştirden şimdi hangi aracı alacağız? Hangi paralı aracı alacağız? Onun kodunu bulup onu yazmanız gerekiyor. Şimdi ben açıklama kısmında sizlere gerçek paralı araçların kodlarını yazacağım isimleriyle birlikte. O kodları buraya girerek ücretsize çevirebileceksiniz. Yani şöyle yapacağız. Şimdi mesela Nissan 350Z kodunu vereceğim size. 325. Tamam mı abi? Bunu 325 Nissan 350. Evet diyoruz. Sonra kapatıyoruz. Araba değişmedi. Hani araba yok falan. Bir tane ileri, bir tane geri, tekrar BMW. Nissan 350Z BMW X5'in parasına dönüştü. Gerçek paradan. Sonra satın alıyoruz. Bu kadar. Ha bu arada bu oyun parasında 50 milyon yapmayı bilmeyen varsa kanalda videomuz var. Onu da bakarak yapabilirsiniz. Böylelikle oyun parasıyla alabiliriz yani araçları. Mesela abi yaptık, şimdi diğerini nasıl alabileceğim? Hemen aynı işlem. Tekrar yeni arabalara geliyoruz. Tekrar Game Guardian.
Hiçbir şey ellemeden tekrardan hepsini değiştirden sıradaki aracınızın kodunu giriyoruz. Mesela BMW F90 kodu var. 260 bu da. Evet diyorum, tekrar hiçbir şey ellemeden kapatıyorum. Bir tane ileri, bir tane geri. Bakın BMW'de aynı fiyata geliyor. Tıklıyorum, bunu da geldi. Bunların hepsi gerçek paralı arkadaşlar. Gerçek yani bildiğiniz para. Biz bunu oyun parasına çeviriyoruz, öyle arıyoruz. Oyun parasını da hileli yaptığımız için ücretsiz olarak geliyor yani. Mesela bir tane daha alıyorum. Tekrar aynı yere geliyorum. Bakın yeni arabalar, hiçbir şey değiştirmeden Game Guardian hepsini değiştir. Alacağım aracın kodu BMW M4 339 bu. Evet diyorum. Kapatıyorum. Bir tane ileri, bir tane geri. Bakın abi, bu da aynı paraya geldi. Satın al. Bu da garajıma geldi. Şimdi garajınızda siz aldıktan sonra birden fazla verebilir bakın. 3 tane M4 falan vermiş. Gördüğünüz gibi. Bunları oyundan çık gir yapınca düzeliyor gençler. Oyundan çıkıyorsunuz abi. Şöyle çıkayım. Tekrar giriyorum oyuna. Tamam diyeyim. Oyuna tekrardan giriyorum. Şöyle. Bekleyelim bakalım oyunumuz açılsın. Şimdi videoyu durdurmayayım. Sonra olmadı, yapmadım, yapamadım diyenler olmasın. Evet, araçlarımız hala duruyor. Ve bakın hepsi birer tane olacak şekilde gelmiş. Daha yeni birden fazla vardı. Çık gir yaptık, hepsi düzeldi. Gençler bunun gibi birçok araba var ve kodlarını ben size vereceğim. Kodlarına bakarak gösterdiğim yöntemlerle bu araçların hepsini ücretsiz, yani ücretsiz derken oyun parasını çevirip alabilirsiniz, yani hiç sıkıntı yok. Dediğim gibi oyun parasını yapmayı bilmeyen de varsa 50 milyon yapacak şekilde kanalda videomuz da var. Oradan da onu izleyip 50 milyon yaptıktan sonra bu araçları da oyun parasını çevirerek bu yöntemlerle satın alabilirsiniz. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Umarım yapabilmişsinizdir. Yapamadıysanız da Discord adresimize gelerek oradan yardım isteyebilirsiniz. Bu kadarlık, bu video bu kadarlık olsun. Nasıl paralı araçları ücretsiz alabilirsiniz bunu gösterdim. Umarım işinize yaramıştır. Benden bu kadar. Hayırlı akşamlar. İyi keyifler.